Hepinize sevgiler arkadaşlar. yedi on üç Mart haftası Başak ve yükselen Başak burçları neler bekliyor? Bunların üzerinden geçelim şimdi. Hatırlarsanız geçtiğimiz hafta iki Mart tarihinde Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşti. Bu yeni ay ile alakalı olarak neler söylemiştik siz Başak burçları için? Burası ikili ilişkiler, evlilikler, ticari anlamda ortaklıkları simgeleyen bir alandı. Bu alanda bir yeni ay gerçekleşmesi ki bu yeni ay Jüpiter'le kavuşum halindeydi. Oldukça bereketli bir yeni ay olduğundan bahsetmiştik. Hani ikili ilişkiler, aşk beklentisi olanlar, ev, ilişkisi olup da evlilik kararı bekleyenler veya hani ilişkisini daha bir üst boyuta taşımak isteyenler için çok güzel fırsatların çıkabileceğini söylemiştik. Ama aynı zamanda iş, kariyer konularıyla alakalı kendi işinizi yapmak, bir finansör desteği almak veya ortaklaşa işlere girişmek için de oldukça bereketli bir zaman olduğunu söylemiştik. Şimdi bu hafta yedi on üç Mart haftası bu etkilerin hala aktif durumda olduğunu bir kere aklımızda tutalım. Buna ilave olarak arkadaşlar on Mart tarihi önemli. on Mart tarihinde Merkür Balık burcuna geçiyor ve yirmi yedi Mart tarihine kadar da bu burçta kalacak. Şimdi sizin için ekstra önemli bir konu. Çünkü Merkür arkadaşlar Başak Burcu'nu astrolojide yöneten gezegen. Dolayısıyla hani Merkür'ün hangi burçta olduğu, nasıl bir pozisyonda olduğu önem taşıyor aslında. Balık burcundaki Merkür ise çok güzel bir pozisyonda değil. Yani zarar gördüğü pozisyonda diyoruz biz. Buradaki zarar şöyle ki işte Merkür zaten iletişim gezegeni, fikir düşüncelerimizi nasıl ifade ediyoruz, kendimizi nasıl ifade ediyoruz, e, söylemlerimizi kelimelere nasıl döküyoruz falan gibi böyle düşünebiliriz. İşte her türlü yazılı sözlü anlaşma, sözleşme, sınavlarla alakalı konular veya toplantılar, e, işte konuşmaları içerir Merkür. Balık burcundaki Merkür çok içten ve duygusal olmaya başlıyor arkadaşlar. Hani mantık konudan biraz daha uzaklaşmaya başlıyor. Hep böyle içimizden ne geçiyor? Hani daha fedakar, daha özverili, daha naif, daha kırılgan bir takım söylemler olması durumu söz konusu. Merkür zihinle alakalı arkadaşlar. E, Balık burcundaki Merkür kafanın çok dağınık olmasına sebep olabiliyor. Hani bir yere odaklanabilmek, bir şeylere fokuslanabilmek e, biraz zor olabiliyor. Bir, yani en basitinden okuduğunuz bir şeyi bile üç dört kere okumak durumunda kalabilirsiniz. Yani hani anlayabilmek için veya içinize sindirebilmek için. Çünkü burada e, böyle aşırı bir hayal dünyası içerisinde yer almak, yani böyle fikirlerin kafada uçuşması, yani o anda o sorumluluğu halletmekle alakalı olan şeylerden biraz koy verme eğilimi Merkür Balık burcundayken ağır basabiliyor. Şimdi Balık burcu işte yeni ayın gerçekleştiği yer siz Başak burçları adına, yani ikili ilişkiler, evlilikler, ticari anlamda sözleşmeleri içeren alanda Merkür'ün bu alanda ilerleyecek olması, evet işte bir ilişki veya aşk fırsatı varsa bunun resmiyete dönmesi yönünde de fayda sağlayacaktır. Diğer taraftan işte ticari anlamda bir ortaklık iş, kariyer gündemleri ise esas mesele. Hani buradaki iletişimlerin hızlanması, Biraz daha böyle hani kendinizi bu konulara konsantre etmeye çalışmakla ilgili olarak oldukça etkili bir dönem veya destek alabileceğinizi de söylememde fayda var arkadaşlar. İşte burada o hani ilişkinin veya anlaşmanın veya ortaklığın resmiyete dönmesiyle atılacak imzalar da gene Merkür Balık burcundayken gündeme gelebilir gibi duruyor. Ancak tabii ki hani burada özellikle bir işle, kariyerle alakalı veya ticari anlamda bir ortaklık durumuysa eğer söz konusu olan, buradaki şart ve koşulları iyi değerlendirmekte fayda var arkadaşlar. Dediğim gibi Merkür kendini çok iyi hissetmediği için hani oradaki şart ve koşullar bir anda böyle çok üstünkörü e, okuyup da işte hani çok detaylara inmeden ilerleyeceğiniz bir süreçle eğer giderse daha sonrasında sizde hayal kırıklığı yaratabilecek konuları aslında gündeme getirebilir gibi bir durumda var. on üç Mart tarihi önemli. Haftanın sonuna doğru arkadaşlar Güneş ve Neptün kavuşumu Balık burcunda yine arkadaşlar bu kavuşum gerçekleşiyor. Bu da aslında çok güzel bir olgu. Hani Neptün zaten hani Balık burcunu modern astrolojide yöneten gezegen, biraz sisli puslu bir gezegen, belki biraz bizi hayal dünyasına sürükleyen bir gezegen de olabilir ama hani Güneş'le kavuşumunda sizin adınıza özellikle hani iş ve kariyer konularından başlarsak hani ilham gerektiren, hayal gücü ve yaratıcılığı ortaya koymayı gerektiren konularda oldukça güzel projeler ve işler ortaya koyma fırsatı verebilir. E, burası ikili ilişkiler, evlilikle alakalı olan konuları kapsıyor demiştik. Güneş Neptün'ün bu alanda kavuşuyor olması gerçekten o hayalini kurmuş olduğunuz, arzu ettiğiniz, beklediğiniz aşk fırsatlarını getirecek gibi algılayabiliriz. Diğer taraftan hali hazırda ilişkileriniz varsa ilişkilerde e, biraz daha böyle o fedakar, özverili, affedici hal ve tavırların, biraz daha o yumuşak ve naif, kırılgan enerjilerin aktif durumda olacağını bilmemiz lazım. Yani ilişki boyutu anlamında güzel bir gösterge olarak sunar e, bize aslında bunu. E, fakat tabii ki oradaki Neptün'ün hani biraz böyle belirsiz dediğim e, şartları, koşulları hani e, bazen de boş hayaller peşinde koşmayı da getirebiliyor arkadaşlar. Buna dikkat etmek lazım. Özellikle bir ilişki ise, bir aşk fırsatı çıktıysa hani karşındakinizin beklentileri nedir, sizin ondan beklentileriniz nedir? Bunlar biraz havada kalabiliyor. Hani o anın tadını çıkartmak için oradaki e, olumsuzlukları görmemezlikten gelme eğilimi ağır basabiliyor. Şimdi buralarda böyle bir karmaşa söz konusu olduğu zaman da hani ilişkinin biraz daha sağlam boyutlara dönmesi esnasında işte dediğim gibi hayal kırıklıkları, aa işte böyle tahmin etmemiştim diyeceğiniz olaylar gün yüzüne çıkabilir. Ama hani tadını çıkartmak gerekirse hani oradaki o hayalini kurmuş olduğum aşk konusu biraz daha ağır basar, biraz daha affedici, fedakar, özverili hal ve tavırlar biraz daha ağır basabilir. Hani karşınızdakiyle beklentileri belki bu şekilde ayarlamak, dengelemek daha doğru olur diye düşünüyorum. Kısaca bu şekilde arkadaşlar, umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Başak Burçları.